Ayaktayız, of! Cumhurbaşkanımız ayakta, Başbakanımız ayakta, Türkiye ayakta, Trabzon ayakta, Of ayakta, biz ayaktayız.
Eğilme, bu millet seninle, dik dur, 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 eğilme, bu millet seninle.
1950'de bir subayla bu ülkenin başbakanını kürsüden indirdiniz.
1980'de
Evet, değerli Oflular, değerli hemşerilerim,
Ya bir susun!
Değerli Oflular, değerli Oflular, ezan-ı Muhammediye'yi susturdular. 1950'de bir subayla bu ülkenin başbakanını kürsüden indirdiler. 1980'de, 1972'de darbelerle bu milleti birbirine düşürdüler. Artık o millet bu millet değil. Bu millet uyandı. Bu millet ayakta.
Arabadan konuş, arabadan. Başkanım, başkanım, Sayın Başkanım.
Of İslam'ın kalesi! Of Türkiye'nin kalesi! Of Trabzon'un kalesi!
Başkanım.
Of ayakta!
Arabadan duyulmuyor, arabadan konuş başkanım. Arabadan, arabadan.
Değerli hemşerilerim, şu an almış olduğumuz bilgi bu kalkışma hareketinin bastırıldığı yönünde ve Allah'ın izniyle inşallah Cumhurbaşkanımız ayakta, bize kesin talimatı var. Herkes cephesini koruyacak. Ama bizler biliyor ve inanıyoruz ki Of Türkiye'nin kalesidir. Of yıkılmadıkça, Of ayakta olduğu sürece Türkiye dimdik ayakta kalacak. Evet, 1980'de bu ülkenin gençlerini, bu ülkenin kardeşlerini birbirlerine düşürdüler. Artık bu oyunlara gelmeyeceğiz. Evet, 72'de sivil darbelerle, 60'ta askeri darbelerle bu ülkeye oynamak istedikleri oyunun son perdesini, son çırpınışlarını Gezi darbesiyle, 17-23 Aralık kalkışmasıyla ve en son bugün yaşadığımız olayla noktayı koymak istediler. Ama muvaffak olamayacaklar. Çünkü bizler inanıyoruz. Ve la tahinu ve la tahzanu ve entumul alevne in kuntum müminin diyor Cenab-ı Allah. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Of! Büyük Of!
Cumhurbaşkanımızın yanında mıyız? Dimdik ayakta mıyız? Sabaha kadar burada mıyız? Asker biz miyiz? Polis biz miyiz? Devlet biz miyiz? Ayaktasın Of! Büyüksün Of!
Allahu Ekber! Nerede mikrofon? Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Tamam. O bilgiler
Sağlıklı mı?
Sağlıklıdır.
Sıkıntı yok.
Bir sıkıntı yok inşallah. Sabaha kadar bu iş ayıklanmış olacak.
İnşallah.
Bizler burada beklemek durumundayız. Bize verilen talimat bu. Ayaktayız. Sonuna kadar bekleyeceğiz. Dimdik ayakta burada bekleyeceğiz.
Sonuç alana kadar başkanım.
En son talimat verilene kadar buradayız.
Sağ olasın. Allah senden
Allah hepinizden razı olsun.
Amin.
Sizler var olduğunuz sürece, millet bu birlikteliği, bu beraberliği gösterdiği sürece hiçbir darbe bizi yıkamaz. Bütün dünya bunu böyle bilsin, FETÖ da bunu böyle bilsin.
Değerli arkadaşlar, yeni gelen bir haber var. Bu sokakta, bu yarın gerekirse sabaha kadar, öğleye kadar, akşama kadar bu milli bir mücadeledir. Buradan hiçbir arkadaşımız ayrılmayacaktır. Ayrılmayacaktır arkadaşlar.
Başkanım şehit olana kadar buradayız. Allahu Ekber!
Allah hepinize razı olsun değerli arkadaşlar. Evimden ve çocuklarımdan helallik alarak geldim. Gerekirse ölümüne kadar, ölümüne kadar oldular. Allah razı olsun.
Dik dur, eğilme, bu vatan seninle. Dik dur, eğilme, bu vatan seninle. Dik dur, eğilme.
Haydi haydi. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Bağırayım abi. La ilahe illallah.
Ben
Fatih.
Biraz
Fatih. Tamam, sen söyle bak. Fatih. Söyle be abi. Fatih abi bana söyle. Haydi.
Sırdaş olan
Buraya bakın.
Atacağım. Esma Twitter'a.
يقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم، يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات.
Rahim. Ve anfa'na ya Kerim. Ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme a'izzil İslam vel müslimin. Allahümme a'izzil İslam vel müslimin. Allahümme a'izzil İslam vel müslimin. Allahümme kahhiril keferete vel fecerete vel mülhidin. Allahümme eşil zalimine biz zalimin. Ahricna min beynihim salimine aminine ganimin. Allahümme eksir lena minel ihvani fid din. Vec'alna ala sıratın müstakim. Vel fenâ vel bekâle temmeyn. Ve nes'elke fid dâreyni teveffena müslimine ve elhikna bis salihin. Ve hşurna ma'an nebiyyine ve sıddîkine ve şühedâi ve salihin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ezikina berda afke ve halavete rahmetik. Ezikina berda afke ve halavete rahmetik. Ezikina berda afke ve halavete rahmetik. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrüke ve husnü ibadetik. Allahümme sebbitna ala dinike ve ala daatik. Allahümme eygiz kulubena ila cenabike ve ila celalik. Allahümme emlik kulubena bi aşke ve muhabbetik. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Radina billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem Rasule ve nebiyye. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, irhamna Ya Rabbel Alemin ve Ya Hayran Nasirin. Ya Rab, Sen ve huve ala kulli şeyin kadirsin. İstediğini yaparsın, istediğin şekilde yaparsın. Ne yaparsan biz razıyız. Ya Rab, memleketimize kasteden, milletimize kasteden, mukaddesatımıza kastedenler var ya Rabbel Alemin. Sana geldik, sana sığındık, sana el açtık, senden istiyoruz, senden yardım talep ediyoruz ya Rabbel Alemin. Şu kardeşlerimiz gecenin şu saatinde uzun zamandan beri buralarda toplanmış. Memleketimizin çeşitli yerlerinde ya Rabbel Alemin, milletimiz vatanın, milletin birlik ve beraberlik için toplanmışlar ya Rabbel Alemin. Kur'anlar okunmuş ya Rabbel Alemin. Gözyaşları dökülmüş. Şu anda kimileri evlerinde, seccadelerinde gözyaşı dökerek senden istiyorlar ya Rabbel Alemin. Biz de onlara tercüman olarak senden istiyoruz ya Rabbel Alemin. Şu Kur'anlar hatırına, okunan Kur'anlar hatırına, yapılan dualar hatırına ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, yaşayan dostların hürmetine, yer altındaki ehlullah hürmetine senden istiyoruz ya Rabbel Alemin. Vatanımıza kastedenler, milletimize kastedenlere, namusumuza, mukaddesatımıza kastedenlere fırsat verme ya Rabbel Alemin. Bütün hilelerini, bütün desiselerini, bütün tuzaklarını kendi aleyhlerine reddeyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, şaşırttır onları ya Rabbel Alemin. Kendi tuzaklarında boğ onları ya Rabbel Alemin. Ne yaptıklarını bilemesinler. Kurşunlarını kendilerine sıksınlar ya Rabbel Alemin. Pişmanlık ver onlara ya Rabbel Alemin. Milletimize ya Rabbel Alemin, şu aziz milletimize de feraset nasip eyle ya Rabbel Alemin. Şu birliğimizi bozdurma ya Rabbel Alemin. Beraberliğimizi bozdurma ya Rabbel Alemin. Kardeşliğimizi her daim sen ziyade eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin ve ya hayran nasirin. Bütün dünya, bütün İslam alemi şu aziz milletten bir şeyler bekliyor ya Rabbel Alemin. Önderlik, rehberlik bekliyor, büyüklük bekliyor ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, önce memleketimizin, milletimizin birlik beraberliğini zirvede eyle ya Rabbel Alemin. Memleketimizde adaleti, hakimiyeti, hakkaniyeti nasip eyle ya Rabbel Alemin. Sonra İslam alemine önder olarak da İslam kardeşliğini, İslam beraberliğini, İslam bütünlüğünü bizlere nasip eyle ya Rabbel Alemin. Bu güzelliği, Bu adaleti bütün dünyaya hakim kılmayı ecdadımız gibi tekrar bize de nasip eyle ya Rabbel Alemin. Yeryüzünde, insanlığın içinde Kur'an'ın adaletini, Kur'an'ın hakkaniyetini hakim kılmayı bu aziz milletin önderliğinde nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Memleketimizi, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu, İslam alemini yerden gelebilecek, gökten gelebilecek her türlü bela ve musibetlerden hıfzu emin eyle ya Rabbel Alemin. Ordumuza, yurdumuza, memleketimize, milletimize, İslam alemine Kur'an'ı hakim eyle ya Rabbel Alemin. Hakim eyle ya Rabbel Alemin. Hakim eyle ya Rabbel Alemin. Birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi gün be gün müjdat eyle ya Rabbel Alemin. Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Aldatılan kardeşlerimize de aldatıldıklarının farkına varmayı nasip eyle ya Rabbel Alemin. Günahlarından, yanlışlıklarından dönmeyi nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin. Biz günahkarız ama şu anda seccadesinin başında dua eden senin nazlı kulların var ya Rabbel Alemin. Onların nasıl biliyorsan onları öylece cezalandır ya Rabbel Alemin. Habibi edebin, dostların senden hayır adına neler istemişse onları istiyoruz. İhsan eyle. Senin sevgili peygamberin ve dostların hangi şeylerin şerrinden sana sığınmışlarsa biz de cümlesinden sana sığınıyoruz. Muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin. Hani Uhud Savaşı vardı. Müslümanlar orada savaşı kazandıktan sonra söz dinlememe neticesinde kazanılan savaş kaybedilmişti. Orada senin Habibin, peygamberin ellerini semaya, gönlünü sana açarak şöyle nida etmişti. Ya Rab, bugün şurada şu bir avuç insan da helak olursa artık senin dinini kim yaşayacak, kim yaşatacak demişti. Tekrar hakimiyet İslamiyet'in, Müslümanların lehine olmuştu. Ya Rab, biz de diyoruz ki eğer bütün İslam alemi Türkiye'den bir şeyler bekliyor, umutları Türkiye, beklentileri Türkiye, onların Bütün gözetimleri, beklentileri Osmanlı'nın ecdadı olan bu aziz millet. Ya Rabbel Alemin, eğer bu aziz millet bugün kırılırsa artık yeryüzüne İslam'ı kim hakim kılma önderliğine soyunacak? Ya Rab, tekrar tekrar senden istiyoruz. Geçirdiğimiz Ramazan hürmetine, tuttuğumuz oruçlar hürmetine, kıldığımız namazlar hürmetine, yaptığımız güzellikler hürmetine, Beytullah hürmetine, Ravza-i Mutahhara hürmetine, Mescid-i Aksa hürmetine, Arafat, Müzdelife, Meş'ari Haram, Mina, mübarek zaman ve mekanlar hürmetine, müstecap olan dualar hürmetine senden istiyoruz. Ne olur ya Rabbel Alemin, dualarımızı tekrar tekrar kabul eyle. Aziz milletimizi, vatanımızı, memleketimizi, milletimizi bölünmekten, parçalanmaktan, şer odakların Ya Rabbel Alemin tuzağına düşmekten muhafaza eyle. Dualarımızı kabul eyle. Şu kardeşlerimizin şu toplantısını, şu nefeslerini, şu çığlıklarını, şu yalvarışlarını boşa çıkarma Ya Rabbel Alemin. Dualarımızı kabul eyle. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Sabah namazlarımızı kılalım. Namazın peşinde tekrar dua edelim inşallah. Hepinizi kadınıyla, erkeğiyle, küçüğüyle, büyüğüyle camiye, namaza davet ediyoruz. Allah'a emanet olun.